İnsan ne olduysa, yani borderline, narsistik, obsesif, bağımlı, kendi kendine yaptığı bir şey değil. Yani kendi tercihiyle olan bir şey değil. İşte bazı biyolojik özelliklerle dünyaya geliyoruz. Sonra işte belli bir annemiz, babamız, bir yetiştirdiğimiz bir çevre oluyor. O çevre bizi şekillendiriyor. Onun sonunda da bir kişiliğimiz oluyor. Hiç kimse kişiliğini kendisi seçmiyor. Bir insan obsesifse, sağlıklıysa ya da narsistse kendi yaptığı, kendi seçtiği bir şey değil. Dolayısıyla özellikle bir ruh sağlığı çalışanının bunlara karşı böyle dışlayıcı, yargılayıcı, aşağılayıcı filan ifadeler kullanmaması lazım. Bize düşen şey onları anlamaya çalışmak. Neden böyle olmuş olabilir ve nasıl yardım edebiliriz gibi bir şey olur yani. Dolayısıyla bunlar böyle zararlı şeylermiş gibi. <clears throat>